otuz üç şehidi hatırlatan Beşar Esed'den Türkiye'ye küstah sözler. Yunan generalden gözdağı. Keşke ilk adımı Türkler atsa. Yunan basını, satışa geldik. Efes iki bin yirmi iki tatbikatına kimler katıldı hayal bile edemezsiniz. Cihat Yaycı'dan Yunanistan'ı titreten adalar gerçeği. Devir hükümsüzdür. A B D basını, Türkiye o ülkeden altın ve uranyum çıkaracak. Arkadaşlar selamun aleyküm. Dünya ve Türk basınından derlediğimiz Türkiye haberleriyle karşınızdayız. otuz üç şehidi hatırlatan Beşar Esed'den Türkiye'ye küstah sözler. Şimdi de çekinmeyiz. Suriye Devlet Başkanı Beşar Esed, Türkiye'nin olası operasyonuna ilişkin küstah bir açıklamada bulundu. Bir saldırı girişimi olması durumunda Türk ordusunu yenmeye hazır olduğunu ima etti. Rus yayın kuruluşu Russia Today'e verdiği röportajda bölgedeki son gelişmeler ve Türkiye'nin olası operasyonuna dair açıklamalarda bulunan Esed, İşgal varsa ilk etapta halk direnişiyle karşılaşır. Tabii ki Suriye ordusu ülkenin her bölgesinde konuşlu değil ama konuşlu olduğu bölgelerde ve koşulların doğrudan askeri karşılaşmaya izin verdiği durumlarda çekinmeyiz. İki buçuk yıl önce Suriye ve Türk ordusu arasında bir çatışma çıktı ve Suriye'yi işgal eden bazı Türk hedefleri yok edildi. Askeri kapasite el verdiği sürece bu yeniden gerçekleşecektir, dedi. Esed, ülke yetkililerinin kategorik olarak Türkiye'nin Suriye'deki herhangi bir düşmanlığa karşı olduğunu, gerekirse Arap Cumhuriyeti'nin güçlü bir karşı koymaya hazır olacağını kaydetti. Bugün Rusya Suriye'yi tam olarak destekliyor ve Suriye ordusuna askeri de dahil olmak üzere her türlü desteği sağlıyor. Rusya, Suriye Arap Cumhuriyeti'nin en önemli müttefiki olduğu ve askeri gücü nedeniyle bölgede belirli bir etkiye sahip olduğu için Türkiye için bu çok ciddi sorunlara dönüşebilir. Öte yandan Rus basını Rusya'nın Türkiye'nin Suriye'ye olası operasyonunu engellediğini yazdı. Türkiye'nin Suriye'nin kuzeyindeki askeri harekatı Rusya'nın çetin pozisyonu sayesinde engellendi diyen Rus basını, iki ülkenin Dışişleri Bakanlarının görüşmesi sırasında Ankara Rus eylemlerinden duyduğu memnuniyetsizliği dile getirdi. Şu anda Rus ordusu ve Kürt oluşumlarının Türkiye'nin Suriye harekatına karşı koymak için pazarlık yaptığı biliniyor ifadesi kullanıldı. Rusya'nın durumunun zor olduğu ve Türkiye'nin de bunun çok iyi farkında olduğunu belirtilen habere göre, Suriye Demokratik Güçleri lideri Mazlum Abdi, Salı günü Suriye'deki Rus kuvvetlerinin komutanı General Alexander Şeyko ile Türk tehditlerini görüşmek üzere Kamışlı şehrinde bir araya geldi. Kamışlı havaalanına gelen Rus heyetinde liderler, uzmanlar, askeri ve siyasi danışmanlar yer aldı. Bir kaynak, Rus Kuvvetleri Komutanı görüşme sırasında Rusya'nın Suriye topraklarında yeni bir Türk askeri operasyonu başlatma konusundaki isteksizliğini vurguladı, dedi. Kaynağa göre Rus lider, bölgede gelecekte yeni tehlikelerin yaşanmaması için S D G ile Suriye makamları arasındaki görüşmeleri yoğunlaştırma ve kapsamlı bir diyalog başlatma gereğini vurguladı.
Rusya, Türkiye sınırındaki S A A ve askeri noktaların varlığının artırılmasını talep etti İfadeleri kullanılırken, aynı zamanda Savunma Bakanı Hulusi Akar'ın son derece tehdit edici bir açıklama yaptığı vurgulanarak, Ankara'nın Suriye'deki askeri operasyonunu bozmaya yönelik girişimlerin Türkiye'nin planlarından vazgeçmesine yol açmayacağı sözleri hatırlatıldı. Savunma Bakanı Akar'ın, "Biz kararlıyız ve buna muktediriz. Bu konuda kimse bizi bypass etmeye kalkmasın. Bize engel olmaya çalışmayın. Tek hedefimiz teröristler. Kürtler ve Araplar bizim kardeşlerimizdir. Gerek planlama gerekse uygulama aşamalarında sivil nüfusa ve çevreye zarar vermemek için her türlü önlemi aldığımız açıktır. Akar, bizim diğer tüm ordulardan daha etkili olduğumuzu herkes biliyor," dediği kaydedildi. Yunan General, keşke ilk adımı Türkler atsa. Neyle karşılaşacaklarını hayal edemezler. Türkiye-Yunanistan anlaşmazlıkları hakkında konuşan emekli Tuğamiral Giannis Egolfopoulos, Erdoğan'ın Ege'de bir harekette bulunması halinde neler olacağını hayal bile edemeyeceğini söyledi. Keşke ilk adımı Türkler atsa, başlarına ne geleceğini düşünemezler diyen general, Erdoğan'ın bir hamle yapmasını diliyorum dedi. Kardak dönemini de hatırlatan Yunan general, Kardak vakasını ilk elden yaşadım. Sonra Bayan Çiller tekrar sesini yükseltti, sonra ortadan kayboldu. Şimdi onu gören var mı? O günleri yaşayan bizler korkmuyoruz. Büyük harflerle yazın. Hayır, korkmuyoruz, umursamıyoruz. Bir hamle yapsınlar, başlarına ne gelecek? Ama bunu ne vatanseverlikle ne de milliyetçilikle söylüyorum. Gerçek bu. İçeridekilerin çoğu çıkıp bunları söyleyemiyor. otuz sekiz yıldır onlarla yaşıyorum ve nasıl olduklarını, nasıl düşündüklerini biliyorum. Bu Türkler zorbalıkları yaparlar ve sonra giderler. Sayın Erdoğan'ın yaptığı da budur, dedi. Yunan basını, satışa geldik. Efes iki bin yirmi iki tatbikatına kimler katıldı hayal bile edemezsiniz. Efes iki bin yirmi iki tatbikatına katılan ülkelerin kimler olduğu hakkında Yunan basınında hiçbir bilgi olmadığı belirtildi. Sadece Türk tatbikatı olarak yansıtıldığı kaydedilen haberde şu ifadelere yer verildi. Gerçekten kaç medyada gördünüz veya duydunuz? Erdoğan'ın bize şaka yapmadığını söylediği ve temsilcisinin Yunanistan'a bir gece aniden gelebiliriz mesajını gönderdiği adaya çıkarma ve işgal senaryolu Efes iki bin yirmi iki tatbikatı, A B D, Fransa ve İtalyan kuvvetlerinin bulunduğu otuz yedi ülkenin katılımıyla gerçekleştirildi. Ancak Erdoğan o cümleleri NATO'da müttefik Amerikalıların askeri kurmayları önünde hem de Avrupa Birliği'nin NATO üyesi Fransa ve İtalya ortakları önünde söyledi. Sonuç ne? Ancak yerel NATO'cular, yerel Amerikancılar ve yerel Yunanca konuşan Brüksel ruhları Yunanistan için NATO Avrupa Birliği güvenlik stratejileri hakkında konuşmaya devam edecek.
Papa Filessas zamanında şöyle demişti. Siz aptalsınız. Çocuklarınız aptal. Çocuklarınızın çocukları da aptal denildi. Öte yandan Yunan basını Türkiye bizi işgalle tehdit ediyor ve Avrupa Birliği Komisyonu utanç verici bir açıklamayla farklılıklarını diyalog yoluyla çözmeye çağırıyor diyerek Avrupa Birliği'ne serzenişte bulundu. Özellikle Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Yunanistan'a yönelik açıklamalarıyla ilgili olarak Avrupa Birliği Komisyon Sözcüsü Peter Stano'nun Avrupa Birliği ile Avrupa Birliği üye devletleri arasındaki ilişkiler Türkiye ile ilgili olduğu sürece Avrupa Birliği Türkiye'den yapıcı davranmasını, adımları tırmandırmaktan, söylemlerden kaçınmasını veya iyi komşuluk ilişkileri kurmak taahhüdünde bulunmasını beklediğimiz konusunda açık ve nettir. Türkiye diğer herhangi bir ülkenin kara, deniz ve hava sahasının bütünlüğüne saygı göstermeli ve her türlü anlaşmazlığı barışçıl yollarla çözmeli dediği hatırlatılarak bu açıklamanın Brüksel'in son dönemde Türkiye'nin zorluklarını tırmandırmaya başladığı bir dönemde korumaya çalıştığı eşit mesafelerin ardından yapılan komik bir açıklama olduğu vurgulandı. Cihat Yaycı, Yunanistan'ı titreten adalar gerçeğini açıkladı. Devir hükümsüzdür. Tüm Amiral Doçent Doktor Cihat Yaycı, Yunanistan'la adalar konusunda ilginç açıklamalarda bulundu. Yaycı, Efes iki bin yirmi iki planlı ve kimseye hedef almayan bir tatbikat. Bu tatbikat planlı olmasına rağmen, her iki senede bir icra edilmesine rağmen sanki özellikle yapılmış gibi lanse etmeye çalışan, dünya kamuoyunu yanıltan Yunan hükümeti var. Klasik bu. Yunanistan önemli bir devlet değildir ama Yunanistan sabah Türkiye ile kalkar, akşam Türkiye ile yatar. Yunan'dan dostluk ve iyilik bugüne kadar görmedik. Bundan sonra da görmeyeceğiz dedi. Adalar Denizi'nde Yunanistan yirmi üç adayı Lozan ve Paris Barış Antlaşmalarına göre gayri askeri statüde olmak kaydıyla almıştır diyen Yaycı. O adalarda asayişi sağlayabilecek bir müfreze askerle sınırlandırılmıştır sayı. Neden? Gayri askeri statüde verilmiştir. Türkiye'ye tehdit olmasın diye. Tutanaklarda yazmaktadır. Statüyü bozmak, egemenlik devir şartını ortadan kaldırıyorsunuz demektir. Türkiye bugüne kadar hiçbir Yunan adasına saldırmamıştır. Ancak Yunanistan, Türkiye'ye tehdit oluşturan bütün örgütlere ev sahipliği yapmaktadır. Bütün P K K'lılar, FETÖ'cüler Yunanistan'dadır. Haddini bilmeleri lazım. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bugün söylediği sözler son derece yerindedir. Özel bir şey daha söylemek istiyorum. bin dokuz yüz kırk yedi Paris Barış Antlaşması'na Menteşe Adaları yani on iki adalar ve Meis Adası İtalyanlardan alınıp Yunanistan'a verilmiştir. bin dokuz yüz yirmi üç Lozan Barış Antlaşması'nda bu adalar İtalyanlara verilmişti. bin dokuz yüz kırk yedi Paris Barış Antlaşması'nda masada Türkiye yoktur. Hukuken bu antlaşmada devir hükümsüzdür. Türkiye'nin buna itiraz etmesi gerekir. O zaman ne olur? Ya bu adalar İtalyanlara verilir ya da aslına rücu eder. Yani Osmanlı Devleti'nin halefi olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne.
Tüm milletçe iktidarıyla, muhalefetiyle bunun arkasında durmamız lazım. Bunlar milli meseledir. Yunanistan'da en ufak bir çatlak ses yoktur. Bizde de olmaması gerekir. Efes iki bin yirmi iki tatbikatına otuz yedi devletin katılması, yirmiye yakın devletin genelkurmay başkanları, başbakanları, devlet başkanları, dışişleri bakanları, savunma bakanlarının gözlemci olarak katılmaları, on üç devletin fiilen katılmış olması zaten Türk Silahlı Kuvvetleri'nin eriştiği seviyeyi de gösterir. Bu tatbikatlara eğitim seviyesini artırmak için gelinir. Demek ki T S K'nın eğitim seviyesi o kadar yüksek ki diğer devletler katılıp seviyesini yükseltmek istiyor. Bu tatbikatta bilgisayar destekli kısım tamamen NATO sürülerine uygun olarak icra ediliyor. Daha sonra da fiili arazi tatbikatı var. Eğer bu tatbikat Yunanistan'a karşı olmuş olsaydı o zaman Amerika neden katılıyor? İtalya neden katılıyor? Bosna Hersek, Makedonya, Azerbaycan, Libya niye katılıyor gibi sorular sormak lazımdı. Yunanistan'ın bu tür suçlamaları karalamadır. Yerli ve milli silahların burada kullanılmış olması bir övünç kaynağıdır. Savunma sanayi firmalarımızın sergilerinin yapılması, silahlarının kullanılması çok çok önemlidir ifadelerini kullandı. A B D basınından iddia, Türkiye o ülkeden altın ve uranyum çıkaracak. Afrika'da giderek artan Türkiye varlığı konuşulmaya devam ediyor. A B D merkezli Foreign Policy dergisi, gelişen Türkiye-Nijer ilişkilerine mercek altına alarak Nijerya'daki altın, petrol ve uranyum kaynaklarına dikkat çekti. Türkiye'nin bu konuda önemli adımlar atabileceğini yazdı. Türkiye'nin yeni Afrikalı müttefiki başlıklı analizde, Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin askeri ve diplomatik alanını genişletmek için ülkesini son on yılda Afrika'da kilit bir müttefik olarak konumlandırdı denildi. Ankara'nın Nijer'e silah satışının bu ülkeyi Sahel'deki terörle mücadele çabalarının merkezi haline getirebileceğine vurgu yapıldı. Yazıda Nijer'in Kasım iki bin yirmi bir'de imzalanan sözleşmenin parçası olarak altı Bayraktar T B iki insansız hava aracını teslim aldığı belirtiliyor. Notuna yer verildi. Anlaşmanın Hürkuş hafif saldırı uçaklarını ve zırhlı araçları da kapsadığı kaydedildi. Bu arada altın ve petrol kaynaklarının yer aldığı Nijer'de zengin uranyum rezervlerinin de olduğu belirtiliyor. Nijer hükümetinin SİHA alımlarının Mali ve Burkina Faso ile üç sınır bölgesindeki DAEŞ ve El-Kaide bağlantılı gruplarla mücadelede yardımcı olacağını umduğu ifade edildi. Öte yandan Nijer'de Türk SİHA'larını barındıracak bir hava üssünün oluşturulmasının düşünüldüğüne dikkat çekildi. Aynı analizde ayrıca Nijerya yetkilileri Boko Haram ve diğer isyancılara karşı mücadelede yardımcı olmak için Türkiye'den on küçük takdir Songar SİHA satın aldı bilgisi paylaşıldı. Kıtayla ekonomik ilişkilere de işaret edilerek Afrika ile iki bin üçte beş nokta dört milyar dolar ticaret hacmine sahip olan Türkiye'nin bu miktarı iki bin yirmi yılında yirmi beş nokta üç milyar dolara yükselttiği belirtildi. Afrika'da Türk müteahhitlik firmalarına verilen projelerin değerinin iki bin yirmi bir yılında yetmiş bir nokta bir milyar dolara ulaştığı aktarıldı. Günün önemli gelişmelerini aktardık. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.